وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Aziz kardeşlerim, Maide suresinin yüzüncü ayetinde Allahu Teala hayata, olaylara, dünyanın bütününe mümin gözüyle bakmamızı sağlayan prensiplerden birisini bize öğretiyor. Ayeti okuyup dinlediğimizde olaylara, insanlara ve sonuçlara topluca bakış prensiplerinden birisini öğrenmiş olacağız inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul la yestevil habîsu ve't-tayyibu velev a'cebeke kesretul habîs. Kardeşlerim, bu ayetin Allahu Teala'nın bize emri olan bölümünü meal olarak incelediğimizde şöyle buyurduğunu göreceğiz. De ki, kötü şeylerin çokluğu seni şaşırtsa da pis ile temiz bir değildir. Kötü şeylerin çokluğu seni şaşırtsa da pis ile temiz bir değildir. Maide suresinin yüzüncü ayeti. Kardeşlerim, bu kimin sözü? Allah'ın sözü. Mülk, dünya kimin? İnsanları kim yarattı? Hakkı, batılı, iyiyi, kötüyü kim yarattı? Allah yarattı. O ne diyor? Pis olan şeylerin, kötü şeylerin çok olduğunu söylüyor. Biz de insan olarak baktığımızda, gözlemlediğimizde kötülerin iyilerden daha çok olduğunu çıplak gözle de zaten görüyoruz. Hayatın her alanında sözleri incelediğimizde, konuşulan sözleri, eylemleri incelediğimizde, insanların kuralları, prensiplerini incelediğimizde, eşyayı incelediğimizde, insanın icat ettiği şeyleri incelediğimizde, kötünün iyiden, pisin temizden, ahlaksızın ahlaklıdan vesaire çok daha fazla olduğunu görürüz. Tıpkı değerli madenin değersiz taşlardan daha az olduğu gibi iyilik kötülükten daha azdır bu dünyada. Bunu da biz keşfetmedik. Allahu Teala bunu bize haber verdi. Yani Kur'an'ın maksadı da nedir zaten? Bizi aydınlatmaktır. Hangi dünyada nasıl yaşadığımızı anlatmak için Kur'an vardır. Kardeşlerim, hak ve batıl, yani iman ve küfür, yani mümin ve mümin olmayan, yani iyilik yapmak isteyenlerle kötülük yapmak isteyenler karşılaştırıldığında bir yüzde oranı yüzde şu kadar şeklinde verilemez şüphesiz. Bu zor. Ama kötü hep çoktur. Kafir çoktur. Münafık daha fazladır. Zarar vermek isteyen, yararlı olmak isteyenden daha fazladır. Dünya böyle bir yerdir. Bunu kabul etmemiz lazım. Ve bunda da üzülecek, korkulacak bir şey yoktur. Altın değerli olduğu için kürekle kazılıp elde edilemez. Çamur, kayalıklar bol olduğu için istediğinden fazlası vardır. Kötü insan, iyi insandan fazladır. Bundan hiçbir şekilde kurtulmak mümkün değildir. Biz burada hayata bakarken üç şey görüyoruz. Bu ayetin, Maide suresinin yüzüncü ayetinden üç prensip görüyoruz. İyi ve kötüyü denk bulmayan, iyiyi her zaman hayat gayesi edinen, iyiyi her zaman takdir eden insan grubu vardır. Ashab-ı kiram başta olmak üzere müminlerin hayata bakışı budur. Allah da böyle olmamızı istiyor. İyi ile kötü arasında iyiyi savunan, iyiyi oluşturmak isteyen, yani hakkı tutan, müminliği tutan, imanı tutan, tabiatın orijinal yapısına sadık kalan insan olmamız gerekiyor. Bu birinci grup insandır. İkinci grup insanlar ise ne yazık ki doğruya inandıkları halde iyi olması gerektiğini, hakkın üstün olması gerektiğini düşündükleri halde nefislerine yenik düşüp ara sıra kötünün de yanında yer alabilmekte veya kötüyü yapabilmektedirler. Bunlar hatalıdırlar. Kitleler bunlardan oluşur genelde. İyiyi bilirler, iyiye iman ederler ama kötüye destek olurlar. Kötünün yanında olurlar, bilerek veya bilmeyerek. Üçüncü grup insan ise kötünün, pisliğin, yanlışın sahibidir ve bu dünya nüfusunun büyük bölümü onlardan oluşmaktadır. İnsanlık değerlerinde, Müslümanlık değerlerinde bunlar çoğunluk değildirler. Kötülük değerlerinde, küfür değerlerinde, şeytanın adamı olma değerlerinde ise bunlar hep kitlesel güçlere, milyarlara, dünya çapına sahiptirler. Allah ise iyi ile kötüyü, temiz ile pisi denk tutmuyor. Cahiliye kafası ise, yani Ebu Cehil mantığı, Allah'tan kopmuş, şeytanın peşine düşmüş mantık ise hiçbir zaman hakkı üstün tutmak, iyiyi, temizi üstün tutmak diye bir derdi yoktur. Onun gözünde domuz mu, kuzu mu daha iyidir sorulduğunda menfaati domuzdan yana ise domuz daha değerlidir onun için. Allah domuzu pis kabul etmiş, öyle yaratmıştır. Onun için çok önemli değil, onun şehveti ve menfaati neyi gerektiriyorsa hayat tarzı odur. Öyle düşünür, öyle tercih yapar, ona yatırım yapar. Mümin insan ise Allah temiz ister, hakkı tutmak ister diye düşünür, temizin, hakkın, iyiliğin yanında olur. İnsan olmak, iyi Müslüman olmak ancak bu prensibe sahip olmakla mümkündür. Ama bir şeyi unutmayacağız.
Ki kötü, pis, yanlış çoktur. Gözünü dolaştırdığın her yerde kötü önce gözüne çarpar. Belki yüzden doksanı kötüdür. Onu iyidir. Mümin ölçeğinde baktığında mümin azdır. Kafir çoktur. Belaya baktığında hayır azdır, bela çoktur. Bu yaşadığımız çağ, eğer kötülüğün çok olduğu ve kötülüğün kanunlarla korunduğu, toplumsal algılarla himaye altına alındığı bir çağsa, bu çağ aynı şekilde cahiliye çağının taklidi gibi ise, o zaman biz bir cahiliye çağında yaşıyoruz demektir. Kötünün kanunla korunduğu, himaye edildiği bir çağ hiçbir şekilde Allah'ın tarzından razı olduğu bir çağ olamaz, değildir. Mümin de böyle bir selde kendisini sürüklemeye razı olan bir insan değildir. Az ama temiz, azınlık ama haktan yana olmak mümince bir tavırdır. Velev ki diğerlerinin görüntüsü çok dikkat çekici ve etkileyici olsa bile. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.